Kanal 50 Televizyonu Haber Merkezi'nden hayırlı akşamlar. Bugün 9 Haziran 1997 Pazartesi. Önce özetler. Nevşehir şehidini yarın toprağa verecek. Biyotaş'tan patates ve şeker pancarı yetiştiricilerine seminer. Anadolu Lisesi'nin maharetli öğrencilere yeteneklerini sergilediler. Genç kız ve kadınların eğitimini geliştirme projesi başlatıldı. Avanos'ta kaçak motorunu satan kişiler yakalandı. Nevşehir şehidini yarın toprağa verecek. Tunceli'de vatani görevini yaparken şehit olan Kasım Poyraz'ın ailesi ve yakınları gözyaşları içerisinde şehidin naaşını bekliyorlar.
Geçtiğimiz gün bir operasyon esnasında şehit olan Derinkuyu ilçemizin Çakıllı köyü nüfusuna kayıtlı 1976 doğumlu Kasım Poyraz'ın köyünde bugün acı, ızdırap ve gözyaşı vardı. Yarın gelecek şehidimizin cenazesi Çakıllı köyünde kılınacak namazdan sonra toprağa verilecek. Şehit Aileleri Derneği'nde yarın ilimizden bu şehidimizin cenazesine katılmak isteyenler için bir çağrı yaptı ve herkesi cenazeye beklediğini söyledi.
Aman Nevşehir dedikleri bir büyük şehir.
Neler söyleyeceksiniz ve bundan sonra ne olur sizce?
Ben sözlerime şöyle başlayayım. Türkiye'nin bu ekonomik krizinden dolayı insanların çok zor durumda olmasına rağmen milli takımın bu başarısı insanlara bir ümit kaynağı oldu. Bugün piyasa göstergeleri de milli takımın başarısıyla tekrar yükselişe geçti. Bu hadiselerin Türkiye Cumhuriyeti'nde sürekli yaşamasını temenni ediyorum.